Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem müminler, herkese iyi günler temenni ediyorum. İbadetin asıl özü kelime-i şehadettir. Dolayısıyla temel konu olan kelime-i şehadet üzerinde birkaç kelime konuşmak istiyoruz. Çünkü İslam'ın anahtarı kelime-i şehadettir. Cennetin anahtarı da kelime-i şehadettir. Dolayısıyla biz bunu iyi öğrenir, iyi e, hakkında iyi güzel bilgilerimiz olursa inşallah kelime-i şehadete göre de hareket eden kullarından oluruz. Bunun için kelime-i şehadet konusunda bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor, yani İslam'ın beş temel üzerine kurulacağını belirten hadis-i şerif, e, Gale Bünyel İslam'u ala şehadetin en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasulüh ve ikamis salah ve itaiz zekah ve haccil beyti ve savmu ramadani. Yani bizim küçükken çocuklarımıza öğretmiş olduğumuz İslam'ın beş temeli olarak zikredilen husustur. Ama ne yazık ki bazen biz aileler çocuklarımıza bunu öğretirken sadece sayı itibariyle öğretiyoruz. Oysa ki bunu etraflıca öğretmekte fayda vardır. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu sırasıyla sayıyor ki bunun başlangıcında kelime-i şehadet vardır. Önemli olan sadece kelime-i şehadetin Arapça kısmını söylemek değildir. Aynı zamanda bunun anlamına da vakıf olmaktır. Zira şimdiye kadar anlatmış, anlatmış olduğumuz konularda ilim konusu vardır. İlim bir takım şeyler hakkında malumat sahibi olmak demektir. Dolayısıyla kişi Allah ve Resulünü tanıdıktan sonra burada kelime-i şehadet devreye girer. Bunun için biz kelime-i şehadeti iki kısımda incelememiz gerekiyor. Bunlardan birincisi Rabbül Alemin'in varlığı, ikincisi ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik etmek ve ona iman etmek konusudur. Ayrı ayrı ele alıp sonra kelime-i şehadet üzerinde durmak istiyoruz. Zira Rabbül Alemin'in varlığını zati sıfatlarıyla, sübuti sıfatlarıyla tanıdıktan sonra kişinin kalbinin mutmain olması gerekir. Zira kalp bunda mutmain olmazsa kelime-i şehadet sadece dil ile söylenen bir olay olur. Zira kelime-i şehadeti dil ile söyleyeceğiz ama kalbimiz de tasdik edecek, kalbimiz de mutmain olacak. Şimdi kendi kendimize düşünüyoruz. Kişi Rabbül Alemini sıfatlarıyla birlikte tanımazsa veya Kur'an-ı Kerim'i okuyup onun içerisindeki birçok anlatılan deliller üzerinde tefekkür edip düşünüp Rabbül Alemin'in varlığını bu şekilde mutmain bir şekilde inanmazsa getirmiş olduğu kelime-i şehadet ne kadar sağlam olur? Bakın bir ayeti kerimede Rabbül Alemin şöyle buyuruyor estağfirullah. Ve ilahukum ilahu vahid. Yani sizin ilahınız tektir.
Yani tek nedir? Benzeri olmayan, zıttı olmayan bir tektir. Her birin bir karşılığı vardır ama buradaki bir oluşun bir karşılığı, bir zıttı yoktur. Rabbul Alemin kendi mevcudiyetinde vardır ve birdir. La ilahe illa huve'r-rahmanur rahim. Yani o Allah Rahmandır, Rahim'dir. Allah-u Teala'nın bildiğimiz gibi birçok sıfatları vardır. Ama bu ayet-i kerimede iki tane sıfatı zikredilmektedir. Bunlardan birincisi Rahman sıfatı ki Rabbul Alemin bütün kullarına, bütün mahlukata aynı şekilde Rahman sıfatıyla tecelli eder. Zira onlara dünyada hayat hakkı verir. Onlara rızık verir, belli bir mühlet verir. Bu herkes için geçerlidir. Ama bir de Rahim sıfatı vardır. Bu Rahim sıfatı sadece mümin kulları için geçerli olandır. Dolayısıyla Rabbul Alemin hem dünyada hem de yevmül kıyamette mümin kullarına Rahim sıfatıyla tecelli edecektir. Şimdi buradan ortaya çıkacak şöyle bir sonuç var. Demek ki ben Rabbul Alemin'in varlığını incelerken ki daha önce de zikrettiğimiz gibi birçok delilleri hatırlayarak birliğine kesin olarak iman edeceğim. Kesin olarak onun varlığını kabul edeceğim ve bu kalp diyecek ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve delilleriyle birlikte bilecektir. Ve ikinci kısma geçtiğimizde de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da aynı şekilde yani kelime-i şehadetin ikinci kısmıdır. Dolayısıyla Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de en güzel bir biçimde tanımamız gerekir. Zira tanımadığımız zaman onun hakkında da nasıl şehadette bulunacağız? Çünkü şehadeti şöyle özetleyecek olursak. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Ve şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Bunun için bu noktayı kendi nefsimizde de tefekkür edip buna göre getirmiş olduğumuz kelime-i şehadeti sadece dil ile değil, kalp ile de mutmain bir şekilde ortaya koymamız lazım. Biz şimdi Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Dolayısıyla oradaki delillerden dolayı ne yapıyoruz? Rabbul Alemin'in varlığını kabul ediyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim'in bildirmesiyle de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir peygamber olduğunu kabul ediyoruz. İşte bu ikisini kabul ettiğimiz zaman kelime-i şehadet ortaya çıkmaktadır. Bugün yeryüzündeki insanlar sadece bir kısmını kabul etmiş olsa, ikinci kısmını kabul etmemiş olsalar onlar mümin sayılmazlar, iman etmiş sayılmazlar. Çünkü kelime-i şehadetin asıl özelliği hem Rabbul Alemin'in varlığına iman etmek hem de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik edip onun peygamberliğine talip, e, tabi olmaktır. Bunun için de biz kelime-i şehadeti kendi çocuklarımıza öğretirken bu şekilde detaylarıyla öğretmemiz gerekiyor. Zira Rabbul Alemin'in varlığını anlatırken yine birçok misallerle çocuklarımıza anlatmamız gerekiyor. Mesela Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğe başladığı zaman yıllarca yıllarca kelime-i şehadet için uğraştı. Bakıyoruz yani İslam'ın ilk zamanlarında beş vakit namaz henüz farz kılınmamıştı. Oruç da farz kılınmamıştı. Zekat da farz kılınmamıştı. Ama Rabbül Alemin kendi varlığını anlatan, delillerle anlatan birçok ayeti kerimeyi Resulullah Aleyhisselam'a inzal etmişti, ona göndermişti. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz de bu ayeti kerimeleri açıklıyor. Fakat o günkü bir takım insanlar ki, insanlar biliyorsunuz inanç bakımından birkaç kısma ayrılır. Bir, Rabbül Alemin'in varlığını tasdik eden ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik eden nedir? Onlar müminlerdir. İkinci kısım kişiler vardır ki tamamen Rabbül Alemin'in varlığını inkar edenlerdir. Bunlar da kafirlerdir. Bir de Rabbül Alemin'in varlığını ve Peygamber Efendimiz'in varlığını kabul etmeyip ayrıca Rabbül Alemine ortak koşanlar vardır. Bunlar da müşriklerdir. Bir başka sınıf ise e, münafıklardır. Bunlar da inanmış gibi gözüküp ama kalben iman etmeyen, yani sadece dil ile söyleyip kalbi ile ikrar etmeyen insanlara da müşrik denilir. Bunlardan mümin olanlar inşallah yevmül kıyamette cennete gidecektir ama diğer sınıflar cehenneme gideceklerdir. Bunun için de insan bu noktayı düşündüğünde ne yapacağız? Rabbül Alemin'in varlığını biz kendi çocuklarımıza ayeti kerimelerle, hadis-i şeriflerle anlatmaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz bunu anlattığı sıralarda bir takım insan ama içlerinden kabul edenler de vardı. Bakıyoruz bunlardan Hazreti Ömer takdire şayandır. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki Ömer'den birisinin Müslüman olması için dua etmişti. Dolayısıyla Mekke-i Mükerreme'de müşrikler bir araya gelirler, toplanırlar. Derler ki biz bu Muhammed'i nasıl ortadan kaldıracağız? Kendi aralarında görüş alışverişinde bulunurlar. İçlerinden Hazreti Ömer henüz o zaman Müslüman olmamıştır. Çıkar der ki Muhammed'i ben ortadan kaldıracağım. Dolayısıyla kılıcını çeker, Mekke sokaklarına dalar. Fakat yolda giderken bir şahısla karşılaşır. O şahıs bunun hiddetli bir şekilde gittiğini görünce der ki ya Ömer, hiddetli bir şekilde nereye gidiyorsun dediğinde Muhammed'i öldürmeye gidiyorum der. O zaman o zat şöyledir. Sen ondan önce kendi eniştene, kendi kız kardeşine bak der. Çünkü onlar da Müslüman oldu deyince bu sefer nefis bakımından Hazreti Ömer daha çok öfkelenerek yolunu değiştirir, kendi eniştesinin evine doğru gider. Niçin? O akrabasıdır.
Evden evin içerisine girerken bir ses duymuştur. Ama o içeri girer, dolayısıyla eniştesini tokatlamaya başlar. Bu sırada kız kardeşi de devreye girer ve der ki ne yaparsan yap, biz Müslüman olduk. Zira her ikisi de evde daha önce gönderilen Kur'an-ı Kerim ayetlerinden bir yeri okumaktadırlar. Hazreti Ömer'in geldiğini görünce elindeki o sayfayı saklamaya çalışırlar. Ama Hazreti Ömer'in yüreği işte kız kardeşinin bu sözünden sonra der ki onu getirin nedir? Bir de ben okuyayımdır. Bu ayeti kerimeyi okuduktan sonra direktmen Resulullah Aleyhisselam'ın yanına gelip kelime-i şehadet getirir. Yani biz ayetleri ne kadar çok okursak, üzerinde ne kadar çok tefekkür edersek kalbimiz o derece yumuşayacak, o derece Rabbul Alemin'in sevgisiyle dolacaktır. Ama biz bunu bir tarafa bırakacak olursak o zaman Rabbul Alem'i biz nasıl tanıyacağız? Şimdi Peygamber Efendimiz hakkında da bir örnek vermek istiyorum. Zira Peygamber Efendimiz'e tabi olmadan kişinin Rabbul Alem'ine iman etmesi mümkün değildir. Miraç hadisesi vuku bulduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan sonra o günkü insanlara o gece gitmiş olduğu yolculuğu anlatır. Hemen bundan faydalanmak isteyen bir grup Hazreti Ebu Bekir'in yolunda yoluna doğru giderler. Onun yanına varırlar. Derler ki hani güya onu bu imandan vazgeçirmeye çalışacaklar. Bak der, senin arkadaşın neler söylüyor? Yani bir gecede ta Kudüs'e kadar gittiğini, Rabbül Alemin ile görüştüğünü söylüyor diyor bak. Hazreti Ebu Bekir ne diyor? Bunu o mu söylüyor? Diyorlar ki evet, o söylüyor deyince o söylüyorsa doğru söylemiştir diyor. Bundan dolayı da Sıddık lakabını alıyor bakın. Niçin? Resulullah Aleyhisselam'ı, Allah ve Resulünü tanımamış olsaydı Hazreti Ebu Bekir'in kalbinde kesin böyle bir bilgi olabilir miydi? Hiçbir şüpheye yer kalmadan direktmen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme imanı göstermektedir. İşte biz de yavrularımıza anlatırken kelime-i şehadetin bu iki kısmını özellikle anlatıp yürek getirmelerini temin etmemiz gerekiyor. Yoksa sadece kuru kuruya bir kelime-i şehadet lafzını söylemek pek hoş olmasa gerek. Bakın bir kutsi hadis-i şerifte de Cenab-ı Hak şöyle, Resulullah Sellem şöyle buyuruyor kutsi hadis-i şerifte ki bu Rabbül Alemin'den alınmadır. Allahu Teala diyor cehennemde en hafif tabakasında, azap yönünden en hafif tabakasında atılan birisi için diyor şöyledir. Der ki diyor hani dünyada senin neyin var neyin yok. Şimdi buradan kurtulmak için bunu fidye karşılığı verir misin desem ve buradan çıkacak desem ne yaparsın diyor. Evet diyor, veririm. O zaman diyor ki Rabbül Alemin diyecek ona. E, peki diyor dünyadayken ben bundan daha hafif olanı istedim.
Bana şirk koşmamanı istedim. Ama diyor sen kaçındın. Sen bana diyor şirk koştun. Çünkü Allahu Teala insanoğlunu imtihan maksadıyla yaratmıştır. Yoksa kendi lehine istediği herhangi bir şey yoktur. Kimse onu yediremez, kimse içiremez, kimse onun hazinesine bir kuruş dahi ekleyemez. Dolayısıyla Allahu Teala'nın bizde, bizden istemiş olduğu tek şey kendisini tanımamız ve gerçek manada kelime-i şehadet getirmemizdir. Bunun için biraz önce okumuş olduğum hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın beş temel üzerine kurulduğunu söylüyor. Yani bir bina düşünün. Bunun beş tane kısmı var, beş tane temeli var. Şöyle dört tane duvar koyalım. Bir de çatısı, hani beş kısım. Yani bunlardan birisini kaldırdığınız zaman ona bina demek mümkün değildir. Onun için bu İslam'ın temelinde asıl oluşturan kelime-i şehadettir. Zira biz kelime-i şehadeti tam manasıyla öğrenir, buna göre hareket edecek olursak bundan sonraki namazda, orucumuzda, hacda, zekatta buna göre ayarlanacaktır. Onun için Resulullah sellem hatta göndermiş olduğu elçilere de bu şekilde tavsiyede bulunuyor. Önce kelime-i şehadete davet edilmesini istiyor. Yani bunu kabul ederse bundan sonra namaz kılınmanın emredilmesini söylüyor bak. Onun için biz kelime-i şehadeti kendi yavrularımıza anlatırken, hatta kendi nefsimize anlatırken bu şekilde anlatmamız lazım. Zira bir ayeti kerimede de Rabbül Alemin mealen şöyle buyuruyor. Allahu Teala'dan en fazla korkanlar kimlerdir? Alimlerdir. Yani Allah'tan gerektiği gibi korkanlar alimlerdir diyor. Nedir alim? Alim Rabbül Alemin tanıyandır. Allah ve Resulünü tanıyandır. Onun için biz Allah ve Resulünü en güzel bir biçimde tanıyacak olursak bu sefer İslam'ın temeli olan kelime-i şehadet bizim kalbimize yerleşmiştir. İnşallah yevmül kıyamette de cennetin asıl anahtarı budur. Cenab-ı Hak gerçek manada kelime-i şehadetin bu iki kısmını da öğrenip buna göre kelime-i şehadet getiren, buna göre kalbiyle de tasdik eden kullarından eylesin.